Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz ve olimpiyat yüzücümüzdü ve çok üzgünüz. kırk iki yaşında hayatını kaybetti ve maalesef genç yaşta ölen bir sporcumuz daha, Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detayları geliyor. Evet, maalesef milli sporcumuzu genç yaşta kaybettik ve Türkiye'yi iki kez olimpiyatlarda temsil etmişti. iki binde Sydney ve iki bin dörtte Atina Olimpiyat Oyunlarında sırt üstü yüzme branşında ülkemizi başarıyla temsil etmişti ve Derya Erke maalesef, Şadan Derya Erke kanser nedeniyle maalesef aramızdan ayrıldı. Marmara Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunu olan Erke, iki bin on yedi yılından bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştiraki Spor İstanbul'da yüzme branşı sorumlusu olarak görev yapıyordu ve Erke için bugün saat on otuzda Spor İstanbul Genel Müdürlüğü önünde bir veda töreni düzenlendi. Ardından Ortaköy Büyük Mecidiye Camii'nde namaz kılındı ve toprağa verildi. Kariyeri boyunca birçok uluslararası başarıya imza atan Erke'nin önemli dereceleri arasında bin dokuz yüz doksan dokuz Balkan Gençler Şampiyonası'nda yüz ve iki yüz metre sırt üstü ikincilikleri, iki bin Akropolis yüzme turnuvasında elli metre sırt üstü üçüncülüğü ve yüz ve iki yüz metre sırt üstü ikincilikleri, iki bin altı Brezilya Dünya Yüzme Kupası'nda iki yüz metre sırt üstü üçüncülüğü bulunuyor. Ve Şadan Derya Erke'nin vefatının ardından spor camiasından ardı ardına taziye mesajları geliyor. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, ülkemizi iki kez olimpiyatlarda temsil eden eski milli yüzücümüz Derya Erke'nin vefatını derin bir üzüntüyle öğrendim. Derya Erke'ye Allah'tan rahmet, ailesine, sevenlerine ve spor camiamıza başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı. Ve yine İstanbul Büyükşehir Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da X hesabından bir taziye mesajı yolladı. Değerli bir ve Ekrem İmamoğlu, değerli bir çalışma arkadaşımızı, eğitmenimizi, milli sporcumuzu kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Ülkemizi Sydney ve Atina olimpiyatlarında temsil eden yüzücümüz Şadan Derya Erke'ye Allah'tan rahmet, ailesi, sevenleri ve sporcu arkadaşlarına başsağlığı dilerim mesajını gönderdi. Ve bizler de kanalımız olarak milli yüzücümüze Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.